Selam gençler, bugün size tekrardan yeni bir videoda beraberiz. Gençler bir haftadır falan video gelmiyordu. Bunun sebeplerini şöyle bir açıklayıvereyim hemen arada. Gençler öncelikle vize ödevlerim çok ağırdı. Hani arada video çeksem vize ödevlerim mümkünatı yok, yetiştiremezdim. Ki vizelerim benim için daha önemli olduğu için bir hafta falan bir ara vermek zorunda kaldık. Normalde daha erken video gelecekti ama bilgisayarın ekran kartı bir arıza verdi gençler. Ve yeni ekran kartı alamadığım için onu tamir etmekle uğraştım. Yani onu tamir de biraz kendi çapımda olduğu için uzun sürdü. Sebepleri bunlar da gençler. Bu arada bir de şu konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bugün Twitter'da gördüm. Bu 12 Nisan diye bir şey çıkartmışlar. İşte kızlar tecavüz edeceklermiş, öldüreceklermiş. Oğlum sizin pipiniz yiyorsa, yani götünüz yiyorsa hadi bunu bir deneyin insanların önünde. Sizin o yani her şeyi sandığınız çükünüzü nasıl kesiyorlar yerlerinde. Her neyse gençler, bugün videomuza geçelim. Bugün görmüş olduğunuz şu 2,5 TL'lik, 1,5 TL'lik, 1 TL'lik ve 75 kuruşluk ürünler alacağız. Ve bundan kar etmeye çalışacağız. Yani totalde ne yapıyor? 3, 4, 5, 5,75. Aldı. Bunlar sepete ekliyor mu lan bu? Tamam, 2,5'lu, Allah'ım geri 2,5'lu eklemiş. Şimdi diğerlerini de ekleyelim gençler. Bakalım gençler buradan ne kadar kar edebileceğiz. Eklemiştir umarım. Yani şöyle birer tane daha basar, fazlaysa çıkartırız. Çünkü gençler birer tane alacağız. Evet. Şöyle bir sepetimize gidelim. Şu 1,5'luk fazla. Şu 1 TL'lik fazla. Oğlum güncellesene sepeti. Sepeti güncelle. Evet. Sepeti güncelleye basmamız lazımmış. Gençler şu an toplamda bura 5.75 veriyoruz. Bakalım biz ne kadar kazanabileceğiz. Gençler hemen ödemeyi yapıp geliyorum. Evet gençler, tekrardan geri döndüm. Ödemeyi tamamladım gençler. Şöyle kodlarımız geldi. Hangisi hangisi hakkında un ufak fikrim yok ama varmış. 2,5 TL. Gençler ilk başta 75 kuruşluktan başlayalım. Evet, söyleyemedim. Deluxe. Evet gençler, 75 kuruştan ne kadar kar edebileceğiz? Oyun ekle. Ürün anahtarı etkinleştir. İleri. Kabul ettim. Tamam, sıkıntı yok. İleri. Evet. The Depths. Tamam. Bir bakalım gençler ne kadarmış The Depths. The Depth. <laughs> Tamam. Olsun. Tamam gençler. En azından iki katını aldık. Şu an 75 kuruş kârdayız. Ondan sonra düşük olarak hangisi var gençler? 1 TL'lik olan Fabulous. Oğlum bunlar nasıl isimler ya?
Tamam yani ufak da olsa kârdayız gençler. Yani 5.75'e kâr etmeye çalışıyoruz. Ne oldu oğlum? Gençler bazen mouse tıklamıyor. İptal iptal, sakin ol. İptal. Tamam, oyun ekle. Ürün etkinleştireceğim. İleri. Tamam, kabul ediyorum. Gençler bu arada küçük limitte almamın sebepleri ekonomik sebepleri. Yani zengin değiliz. Serial Cleaner. Oğlum bacağı bundan ne çıkacak? Serial Cleaner. Üf! Hangisi? Bizimki hangisiydi lan? Daha düz Cleaner'mış. Evet, şu an bayağı bir kârdayız. <laughs> 24 TL'lik oyun çıktı abi. 1 TL'lik şeyde. Evet, şu an ne kadar oldu? 25,5 oldu gençler. Şu an ödediğimiz şeyi çıkarttık yani. Çok rahat rahat çıkarttık. Ondan sonra Silver Key gençler. 1,5 TL'lik şey açıyoruz şu an. Silver Key nerede? Gel lan bura. Gençler çok deli kar ettik bu sefer. Hani anlatılmaz yaşanır. Bu arada böylece Steam kütüphanem oyunlarla dolu oluyor. Ve gençler bazı oyunları bir sistemim kaldırmıyor yani, artık siz düşünün. Buradaki oyunların da yarısının eski olduğunu düşünüyorum. Heli Horges Steam Store. Heli Horges nasıl yazılıyordu oğlum? Bak şu İngilizce Heroes'miş. Hero 10 TL mi? Vay, ciddi misin? Hores. Evet gençler 10 TL. Hatta oyunu şöyle göstereyim. Ha, yine kârda mıyız? Kârdayız abi. Biz sadece buna bakarız. Abi ciddisin, 10 TL'lik mi oyun çıkarttın ya? Çıkarttın ya, 1 TL şeyden o kadar şey çıkıyorken nasıl yaptın bunu ya? Bu arada oyun da sevdiğim bir oyun değilmiş yani. Ona üzüldüm. Evet gençler şu an sadece 2,5 TL'lik kaldı. Onu da bir açalım. Senin Steam Platinum. Ben senin en yukarıda mısın? Bak bak en yukarı falan atmışlar pahalı olunca. Bak sen. Evet oyunu ekleyeceğim. Ürünü etkinleştireceğim. İptal de şunu bir. Yükleme falan yaptırtıyor çünkü. Kabul ediyorum. Evet ettim kabul. Evet abi. Bu bizim World Wars tamam 2. World Wars 2. Hangisi 2? Lan oğlum World Wars. Oğlum oyun nerede lan? Panzer Klaus. Panzer hangisi lan bunu? World Wars diyelim bir. Al işte. World Wars 2.
Bu ne oğlum? Oyun nerede? Gençler bunun hangisi bizim oyun? Wars yazmışım. Wars yazacaktım pardon. Al işte World of Tanks yazdım bu sefer. World Wars 2. Dur dur dur, bizimki burada çıkar. Durun gençler, bizimki burada çıkar. Bizimki bu muydu? Hangisi bizimki? Oğlum bu ismi kopyalayamıyor mu ya? World of Panzer Clubs Steam and Little Key. Hangisi oğlum burada? Allah'ım ya. Oğlum hangisi oldu hakkında en ufak fikrim yok şu an. Oyunu bulamadık. Oyunun bir sayfasına gidelim kütüphanede. Kardeşim bir ne kadar olduğunu öğrenebilir miyiz? Panzer Clips. Topluluk içerik yani. O ne kadar olduğunu yazmıyor musun ya? Panzer Club yazsak. Panzer bir dakika, bir de bunu deneyelim. Çünkü oyun bulamadık gençler. Olmaz. Panzer. Oğlum çok saçma bir şey oldu bak burada. Clubs. Evet gençler, şu an cahil gibi görünebiliyorum ama cahilim. 10 TL'ymiş. Yani uğraştığım şey 10 TL'lik bir iş. Gençler 24, 20 daha 44, 1, 45,5. Biz ne kadar harcadık? 5.75. Yani 39 lira 25 kuruş kar ettik. Mükemmel. Yani 5 liraya. Ama yani şu son şeyde ben yani daha büyük bir şey beklerdim. Açık açık. Ve gençler bugün farklı bir sitedeydi. Onu da göstereyim şöyle siteyi. Ana sayfasına şöyle. Hani farklı sitelerden deniyorum ki hep aynı siteden bir şeyler yapmayalım. Ucuz Random Key diye bir site dedik gençler. Gördüğünüz gibi alışverişi de yaptım sizin önünüzde. Bu arada gençler ben site tanıtma amacım yok. Ben burada zaten sponsorluk almadığımı anlamışsınız yani. Ben bir site açsam 200 aboneli kanala bir sponsorluk vermem. Ama yani sponsor olduklarını falan düşünmeyin. Bizzat kendi paramla alışveriş yapıyorum. Yani denemek için. Hani söyleyeyim bunu yani. Yani sponsor falan değiller. Neyse gençler, abone olmayı unutmayın gençler. Bak lütfen abone olalım. Hani izliyorsanız abone olun. Yorum yapın. Like atın. Bu kadar da gençler. Hoşça kalın. Bay bay.